Ben okula hazırım. Siz iyi misiniz? Ne oluyor size ya?
Büyüdü de koca adam oldu. Okullara mı başlayacaksın sen? Ay bak ağlayacağım şu an, resmen ağlıyorum.
Ya abartma anne, topu topu 7 yaşındayım.
Okulun ilk günü ve babanla sana çok önemli şeyler söyleyeceğiz. En ön sırada sen otur. En çalışkan sen görün.
Tamam anne.
En güzel kızın yanına otur. Boş ver ön sırayı. En güzel kız yanına otur. Okulun ilk günü o illaki ağlayacak. Oluyor. Ağlayacak o şimdi. Kesin kaçınılmaz bir şey. Oradan sen hemen primini yapacaksın. Yanında olacaksın, anladın mı? Bunlar hep şey yani.
Kudret kızımız ne biçim taktikler bunlar?
Ulan ne oldu gerçekler bunlar ama.
Allah Allah.
Başka ne yapayım?
Hep bol bol parmak kaldır. İlk sen parmak kaldır. Öğretmenin gözüne gir. Bak Gülten'in oğlu da sizin sınıfta. Onu geç anneciğim. Tamam mı? Seni sakın geçmesin o. Bak herkes geçsin o geçmesin. Benim için çok önemli. Lütfen.
Tamam, Gülten'in oğlunu da geçerim.
Senin karnını Gülten mi doyuruyor? He? Gülten teyzen mi doyuruyor senin karnını? Onun oğlu mu doyuruyor? Öğretmen mi doyuruyor? Hayır. Kim doyuruyor? Kantinci.
Biraz kafam karıştı ama neyse.
Kantin okulun bel kemiğidir, bel kemiğidir. Kantini alan okulu alır.
Tamam baba, kantinciyi tavlarım.
Oğlum sen oku da baban gibi. Yok, baban gibi okuma oğlum sen. Uzay mühendisi olacak benim oğlum.
Anne ben hep işine gideceğim. Dünya oraya gidiyor.
Ne? Hep mi? Hep ne be?
Etme bunu bize oğlum. Yani bunu yapma ya.
Kelime oyunu yapma bana baba. Okula gitmem lazım artık benim. Geç kaldım.
Ay geç kalıyoruz.
Aa doğru.
Geç kalıyoruz anneciğim.
Doğru vallahi unutuyorduk ya.
Hadi gel.
Gel gel gel.
Bir şey eksik ama ne?
Bununla mı gideceğim?
Çanta, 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 çanta.
Çanta, evet çantayı getir çantayı. Hadi.
Çantasını okula gönderiyorduk çocuğu ya.
Gel, gel anne.
Yemin ediyorum ilk gün ya biz de şey olduk çantayı.